Kelime oyununa hoş geldiniz. Oyun başlamadan söylemeliyim ki çok hoşunuza gidecek bir bilgi yarışması olacak. Yarışmada sorulan sorular savunma sanayide kullanılan terimlerden hazırlanmış özel sorulardır. Her şey hazırsa başlayalım o zaman. Oyuna başlamadan yarışmacı arkadaşlar kalem ve kağıtlarını hazırlasınlar. Harfler açılmaya başladığında buldum diyerek kağıdına yazsın ve diğer arkadaşlarının tamamlamasını beklesin. Soruların tamamı bittiğinde, puanları toplama yaparak yarışma sıralamasını çıkarabiliriz.
İki veya daha fazla bileşeni birbirine bağlamak için kullanılan bir ara parçadır. Elektrik, veri veya mekanik bağlantılar için kullanılır, sistemlerin çalışmasını kolaylaştırarak güvenilir ve sağlam bir bağlantı oluşturur.
Uçağın deniz seviyesinden yüksekliğini gösteren alete ne ad verilir?
Füzelere tahrip yeteneği kazandıran sisteme ne ad verilir?
Multimetre, ampermetre, voltmetre, ohmetre, amper, volt, OHM ölçebilen elektronik cihaza ne denir?
Anot ve katottan oluşan anodunun katoduna göre pozitif alternansta olması durumunda kapalı durumda olan ve akımı ileten kontrolsüz anahtarlama elemanına ne denir?
İçerisinden akım geçen tel sarılmış makaraya ne ad verilir?
Isıya maruz kaldığında profesyonel bir elektrik bağlantısı ve çevresel sigorta oluşturan, önceden akıtılmış bir lehim halkası ve yapışkanlı ısı büzüşmeli makaron içeren ürüne ne ad verilir?
Özellikle sert ve kalın malzemelerin düzgün ve güçlü bir şekilde birleştirilmesini sağlayan bir araçtır.
Elektrik akımının akışını önleyen temel bir elektronik bileşendir.